Huhu. Karşında kim duruyor? Bil bakalım.
Dur bakayım. Um, dişi şeytan mı acaba?
Hayır, bilemedin. Murat'ın müstakbel eşi duruyor. Ya Murat bana evlenme teklif etti. <laughs> Ya zaten ne yapacaktı ki? Mecbur. Ben sana söylemiştim değil mi? Murat benim olacak demiştim. Didem bir, Hayat sıfır. Didem bir, Murat sıfır.
Demek Murat'ı düşürdün ağına. Bravo. Senin için her şey oyun değil mi? Tek önemli olan da senin galip gelmen.
Evet, tabii ki de öyle. Ee, tebrik etmeyecek misin beni? Acıdı ama ya.
Senin söylediğin yalanlar için mi tebrik edeyim? İki yüzlü olduğun için mi? Hırsından körsün diye madalya mı takayım? Vicdansızsın diye sırtıma mı alayım? Ne yapayım?
<laughs> Yalnız sen ciddi ciddi laf çakıyorsun bana Tuval, farkında mısın?
Kızım olsan gerçeğini çakarım. Dizime yatırır, döverim.
Aa, coştun iyice.
Kızım asıl sen coştun, kendini açtın. Sen bu çocuğu değil, Murat'ı istiyorsun. Hangi anne bu kadar bencil olabilir? Bir hırs için bir çocuk dünyaya mı getirilir? Yazık değil mi hepinizin hayatına? Murat seni sevmiyor. Bunu biliyorsun.
Hayır, sevecek. Murat beni bu bebekle sevecek. Her şey değişecek.
Hiçbir şey değişmeyecek Didem. Ama burada değişti bak. Kusura bakma bebeğim. Gönlüm geniştir. Ama senin hırsın çok büyük. Benim kapıyı zorluyor artık. Sığmıyor.
Ne demek istiyorsun sen?
Birinin canını bile isteye yakanın benim ne evimde ne kalbimde yeri olabilir.
Nasıl? Sen beni kovuyorsun yani, öyle mi? Bu yaptığın çok yanlış Tuval. Pişman olursun bak, söyleyeyim sana.
Oldum bile. Murat'ı senden koruyamadım diye çok pişmanım.
Giderken kapıyı arkandan kapa. Ceyran yapmasın. Omuzum tutuluyor sonra. Hadi adios, arrivederci and goodbye.